Merhaba dostlar. Bugün yine yeni bir ürünle karşınızdayım. Bugünkü ürünümüz alet çantalarının vazgeçilmezi olan ayarlı kalem havya. Hazır ürünümüz elimize gelmişken sizlere de performansını göstermek istedik dostlar. Buyurun hep birlikte ürüne yakından bakalım. Giriş seviye amatör kimseler için ziyadesiyle yeterli olduğunu düşünüyoruz dostlar ürünün. Orijinal, hakiki, halis, muhlis, made in China, yani Çin malı. Ayhancığım, istersen ürünümüzü kutusundan, ambalajından şöyle bir ayıralım. Bu arada videoda bana kardeşim Ayhan yardımcı oluyor.
Merhaba arkadaşlar.
Ayhancığım, ilk izlenim nedir ürün hakkındaki görüşün?
İnce ve hafif.
Değil mi?
Hani kalem havyalar genelde kalın olur ve ağır olur.
Evet.
Çalışmak zordur. Güzel, hafif. Şöyle tutuşu falan kibar.
Peki ürünün fiyatı ne kadardı?
65 lira.
Yani 65 liralık bir ürün için malzeme kalitesi hiç fena değil. Kablo kalınlığı biraz ince, benim ilk dikkatimi çeken. Ama çok da kötü değil. Bu tip ürünlerin kalitesini genelde kablosu hemen ortaya koyar arkadaşlar. Kutu üzerinde herhangi bir değere yer verilmemiş ancak ürünün üzerinde görmüş olduğunuz üzere 220 volt 60 watt olarak belirtilmiş ve aynı zamanda ısı derecesini ayarlamaya yarayan bir ayar düğmemiz var.
Peki kaç dereceye kadar ısıtabiliyor?
Vallahi Ayhancığım, benim burada gördüğüm 200, 250, 300, 350, 400 ve 450 santigrat dereceye kadar ayarlanabiliyor. Yani bu da güzel.
Kesinlikle.
Hani
Isı ayarının olması güzel bir özellik.
şu biçimdeki bir lehimleme istasyonuna yakın diyebilirim hani bu özelliği. Tabii gerçekte 450 derece var mıdır onu da bilmiyoruz. Denemek, ölçmek lazım. Ayhancığım, rezistansı nedir ne değildir bir bakalım istersen.
Tabii. Şurayı bir sökelim. Uç değişiyor galiba.
Evet, o değişebilir olması yani bu ürünün artılarından. Oo, güzel. Şu bildiğimiz hatta Yihua'nın 852D Plus. Evet, onu da yaklaştır. Onun ucuyla aynı. Aynı uç bunda da onda da kullanılabiliyor. Bizim için bir artı bu. Evet, seramik rezistans var arkadaşlar. Yani 65 liralık bir ürün olmasına rağmen hiç fena değil. Giriş seviye amatör kullanıcılar için ziyadesiyle yeterli olduğunu düşünüyoruz. Zaten biz de takım çantalarımıza birer tane aldık. Hani evde, arabada, orada burada lazım olduğu dönemlerde kullanmak maksatlı düşünüyoruz.
İstersen bir prize bağlayalım Ayhancığım.
300 derecede bir lehimleme yapalım.
Tamam. Yaklaşık prize takalı 30-35 saniye oldu. Bakalım bir lehimi eritecek seviyeye gelmiş mi Ayhan? Evet, lehimi eritiyor. Yani 35-40 saniye gibi bir süreçte havya tamamen ısınmış oluyor. Kullanıma hazır hale geliyor. Bu da bu fiyat aralığındaki bir ürün için gayet yeterli. İki kabloyu aslında çok da kaliteli olmayan bir içinin bakır olduğundan bile şüpheli olduğum <laughs> bir kabloyu şu anda birbirine lehimlemeye çalışacağız. Bakalım performansı nasıl? Dediğim gibi bu yani kablonun içeriğinin de gerçekten bakır olup olmadığı şüpheli. Kalitesiz bir power kablosunun içeriği bu.
Normal bir kablo yok muydu?
Aynen. Ucuz power kablosundan sökmüş olduğumuz kabloya ne yaptıysak bir türlü lehim tutturamadık dostlar. Bu da bu kablonun bakır ile bir alakasının olmadığını gösteriyor. İçeriğinde gerçekten bakır ihtiva ettiğini düşündüğüm, orijinal bir kablodan kesip çıkardığım iki kabloyu birbirine bir lehimleyelim bakalım sonuç ne olacak. Öncelikle iki kabloyu birbirine lehimlerken bir kalaylama dediğimiz yöntem vardır. Onu uyguluyorum dostlar. Yani lehimle sıvıyorum bildiğiniz. Evet. Her iki kablonun ucuna aynı yöntemi uyguluyorum. Bu daha kolay lehimlemenizi sağlar. Şimdi iki kabloyu birbirine denk getirip lehimleme işlemini tamamlıyorum. Görmüş olduğunuz üzere gayet güzel, parlak bir lehim oldu. Yani ürünün performansı hiç fena değil. Üstelik de 300 derecede bu lehimi yaptık. Kullanmış olduğumuz lehimlerin markalarını da göstereyim. ProLink ve Kurtel markasının lehimleri dostlar. Bunlar zaten kalitesini ispat etmiş markalar.
Evet, ürünümüz bu şekilde. Ayhancığım sen puanlama yaparsak 10 üzerinden kaç verirsin?
10 üzerinden 6 rahatlıkla verebilirim.
Anladım. Yani ben de 10 üzerinden 6 desem haksızlık etmiş olmam herhalde. Hani 7-8 verirsek ayıp olur diğer ürünlere. Ama bir ev kullanıcısına yani 8 diyebilirim. Şu an üstte görmüş olduğunuz kalitesiz bir kabloya yapılamayan lehim, altta görmüş olduğunuz ise kaliteli bir kabloya rahatlıkla yapılabilen bir lehim. Kıymetli dostlar, lehimleme yaparken lehimleyeceğiniz materyalin kalitesi, lehimin kendi kalitesi ve havyanın kalitesi beraberinde sizin de tecrübeniz çok büyük önem arz ediyor. Bu bağlamda bunları dikkate almayı unutmayınız. Sıradan bir kalem havya ile kıyaslayacak olursak eğer, uç değiştirme imkanı sunması, ısı ayarının bulunması, seramik rezistansa sahip olması, hafif ve pratik bir yapıda kullanım kolaylığı sunmasıyla öne çıkıyor. Bir inceleme videosunun daha sonuna gelirken, kanala destek olmak adına videoları yararlı buluyorsanız beğenmeyi, abone olup bildirim zilini açarak yeni videolardan haberdar olmayı unutmayınız. Daha güzel yarınlarda tekrar buluşmak ümidiyle. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın, hoşça kalın dostlar.